İsmim Mevlüt Akbaş. yirmi beş seneden beri bu mesleği yapıyorum. İlk mesleğe başladığım zaman sanayide ilk önce takımları tanıttı benim kalfam. Ondan sonra takımları temizlemeyi, beş sene boyunca takımları, kaynağı, bunları öğrendim. Ve ondan sonra kalfalığa geçtim. dört sene kalfalığım devam etmiştir. dört sene sonra e, ustalığa terfi ettim. E, araba söküp takma, parçanın nasıl bir düzelip nasıl düzelmeyeceğini, araca nereden başlayıp nereden başlanmayacağını, kendimi e, sanayiden servis hayatına attım daha çok geliştirmek için. Ben bu hikayeyi ne için anlattım? yirmi beş sene sizin için ne ifade ediyor bilemiyorum ama benim için bir usta e, kolay kolay yetişmiyor. Her tamir ettiğim araca kendi aracımmış gibi bakarım. Dokunduğum her parçayı özenle onarırım. Şu anda MAG Servis'in müşterilerine en iyi şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz.
MAG Servis'i diğer servislerden ayıran en büyük özelliklerden bir tanesi, aracınızın iki yıl boyunca onarım garantisi kapsamında devam ediyor olması, parçalarının orijinal bir şekilde gönderiliyor olması ve aracınızın onarım öncesi ve onarım sonrası tamamlandığında vale hizmetiyle yerine alınıp yerine veriliyor olması ve aracınızın kaza yaptığı servise girdiği andan aracınızın bitmesine kadar olan tüm süreçte ikame aracınızın olmasıdır efendim.